Merhaba. Kıvanç'la tanıştınız zannedersem. Dün akşam paylaşmıştım sizlere. Bütün gün koşturdu eve geldikten sonra. Sansa'yla, Feriştah'la koştur, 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 koştur. Yoruldu. Ben dedim ki artık akşam karanlık çöktükten sonra rahat rahat yatar uyur. Ee, tabii verandamızda hemen brandalarımızı kapattık. Yat pozisyonu aldı herkes. Tam karanlık çöktükten sonra Kıvanç başladı bağırmaya. Başladı bağırmaya. Böyle değişik sesler çıkarmaya. Garip bir sesi de çıkmıyor. Böyle Orkon'un miyavlaması gibi düşünün. Tamam mı? O da aynı. Değişik değişik böyle ince ince tiz sesler çıkarmaya başladı. Ee, evde kalmış daha önce belli. Zaten gerçekten hani e, doğrudan doğruya sokakta gördüğümüz köpeklerden değil. Ee, eve alışık olduğu için, insana alışık olduğu için karanlık çökünce dışarıda kalınca başladı birden ulumaya ki e, artık bizimkiler alışık. Yani e, Feriştah'la, Sansa'yla, diğerleriyle gayet iyi anlaşıyor. Şuri'yle gayet iyi anlaşıyor. Yan yana yatıyorlardı zaten. Birden baktım, dediğim gibi böyle tiz bir ses ulumaya başladı. Belki geçer dedim. Hatta verandanın ışığını da yaktım. Bıraktım ama yine geçmedi. Yine ulumaya devam etti. Bu kez içeriye aldım. Burada daha önceden hatırlar mısınız bilmiyorum. Ee, Eovin ve Eomer vardı. İki kardeş kedimiz vardı. Sahiplendirmiştik onları. Ee, onların yuvasına koyduğum bir yastık vardı. Yıkamıştım, daha sonra tekrar kullanırız diye evin içindeydi. Hemen getirdim. Geldi, kıvrıldı, yattı, uyudu. Şu an görüyorsunuz gıkı bile çıkmıyor. Çünkü dediğim gibi sabahtan beri koşturdu, durdu arkadaşlar. Böyle baktığınız zaman köpek değil mi? Yani köpek diyoruz, geçiyoruz. Bazı insanlar ya köpek deme diyor ona. Onların da diyor işte ruhu var, ne bileyim e, aklı var, hisleri var. Ya da kim insanlar diyor ki ya işte onu hayvan demeye utanıyorum ama ya deyin arkadaşlar, köpek deyin, hayvan deyin, hiç önemli değil. Ama siz kendiniz onlara insan olarak yaklaşın. Önemli olan bu. Hep diyorum ya, hayvanlara karşı insanca davranamayan toplumların insanlara karşı hayvanlaşması gayet normaldir, kaçınılmazdır. İnanın bana. Bu işin sonu budur çünkü. Biz onlara hayvan demekten çekinmeyelim. Onlara insanca davranamamaktan çekinelim. Bakın bu yavruyu dün de söyledim sizlere. Benzincide buldum yakıt alırken tesadüfen. Yani yakıt dolmaya başladı. Ben benzin istasyonunun marketine girdim. Ödemeyi yaptım. Dışarı çıkarken baktım kapının etrafında geziyor. E cins de bir köpek, güzel de bir köpek. Sordum oradakilere kimin diye. Bırakıp gittiler dedi. Nasıl bıraktı gitti dedim. Ya bir araba geldi dedi. Bırak dedi şu yan tarafa, devam et dedi, gitti.
Yani benim gerçekten aklım almıyor. Yani bu yavruyu, evde baktığınız bir yavruyu e, kalkın benzin istasyonuna, yolun kenarına, ana yolun kenarına, e, D dört yüz karayolu zannedersem, ana yolun kenarına bırakın gidin. Bu nasıl bir kafadır ya? Bırakın vicdanı falan, nasıl bir kafadır? Ormana atılan köpekleri çok gördüm. De benzin istasyonuna bırakılan köpeği ilk defa gördüm. Adına köpek diyoruz işte. O köpek tamam. Ama biz insan olamıyoruz. Sorun orada zaten. Diyorum ya, ona köpek demenin, hayvan demenin bir sorunu yok. Ama biz ona insanca davranamıyoruz. Ne olur ki yani, insandan ne farkı var? Onun canı yanmıyor mu? Şurasını cırmıkladığınız zaman onun canı yanmayacak mı? Hissetmeyecek mi? Ya da şu an sevildiğini hissetmiyor mu? Şu an güvende olduğunu hissetmiyor mu? Huzurlu değil mi şu anda? İnsandan ne farkı var? O bu şekilde yaratılmış, biz de insan olarak yaratılmış. O bize emanet olarak yaratılmış. Hangi dine mensup olursanız olun, bırakın dini, hiçbir dine inanmamış bir insan olun. Yine etik değerler açısından onların hepsi bizlere emanettir ya. Bu kadar basit. Hiç kendimizi sorumluluktan kaçmak için çeşitli bahaneler arkasına saklamayalım. İştir, güçtür, dini inanıştır, mezhep farkıdır, şudur budur değil ya. Bunların hepsi hikaye. Gerçek olan şu. Sokağa atılmış bir yavru var. Görmezden gelen onca insan var. Hakikaten yazık. Yani diyorum ya sizlere bir bilinç oluşturmaya çalışıyoruz diye. Umarım o bilinç şu yavruyu o sokağa terk eden insanlara kadar ulaşır arkadaşlar. Gerçekten umarız o bilinç bu yavruyu bırakan insanlara kadar ulaşır. Şunun güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın ya. Kıvanç. Aslan oğlum benim. Senden bahsediyorum babacığım. Rahatsız edeceğim biraz seni. Biraz rahatsız edeceğim seni. Kusura bakma artık. Biraz rahatsız edeceğim artık ben bu çocuğu. Artık birazcık rahatsız edeceğim. İdare etsin. Benim aslan oğlum. İstanbul'a gideceğiz Kıvanç'la. Güzel bir yıkayacağız orada. Sokacağız jacuzzi'nin içine. Dolduracağız köpüğü. Köpüğü dedim ya. Köpüğü. Ondan sonra açacağız. Foşur foşur güzelce bir yıkayacağız. Hatta şur abisiyle beraber yıkarız güzelce. Ha benim oğlum. Güzelim benim ya. Hakikaten aklım almıyor arkadaşlar ya. Vallahi. Diyorum ya. Kim insan hani köpek der geçer. Onu, bu güzeli oraya bırakan insandan her şeyi beklersiniz. Ya kimse hikaye anlatmasın. O işte köpek ya ne olacak ki demesin. Bu köpeğe onu yapabilecek namussuz, şerefsiz insana da her türlü kötülüğü yapar. İçinde çünkü merhamet kalmamış, vicdan kalmamış. Hiç ne o kendi kendini kandırsın ne biz kendi kendimizi kandıralım. İnsan, köpek, şu bu. Ya bunların hepsi canlıdır ya. Bakın şunu çok iyi anlarım, tamam mı? Anlayabilirim en azından. Hani insana farklı değer verirsiniz, köpeğe farklı değer verirsiniz. Bakın bunu bir nebze anlayabilirim. Ama bir köpeği ya da başka herhangi bir canlıya aklınıza ne gelirse Onu ölüme terk etmeyi anlayamam ya. Kimse de anlayamaz zaten. Ya köpektir diye kalkıp benzin istasyonu bir canlı bırakılır mı ya? Şunun güzelliğine bakın ya. Bir lokma canı var, bize emanet edilmiş. Orada inim inim inliyordu az önce. İnsanın içi parçalanıyor öyle bir şey olduğu zaman. Hep diyorum ya sizlere, bir şeyleri toplumsal bilince ulaşabilirsek değiştirebiliriz. Birilerini aramak, sormak yerine kendimiz elimizdeki imkanlarla bir şeyler yapmaya çalıştığımız zaman bir şeyleri değiştiririz. Öne çıkmamalı kimse. Bakın her gün yüzlerce etiket alıyorum. Yüzlerce. İşte Instagram'da, Facebook'ta, ne bileyim maillerden gelen mesajlar, WhatsApp'tan gelen, e, Messenger'dan gelen mesajlar, inanın bana çok fazla. YouTube'da yapılan yorumlar. Bu olmamalı ya. Bu çok yanlış bir şey ya. Sürekli olarak aynı kişiler etiketlenmemeli. Kolayına kaçmak demeyeyim bunun. Tamam, gerçekten mecburiyetten bunu yapan insanlar da var. Ama bunu alışkanlık haline getiren insanlar da var. Bazı arkadaşların paylaşımlarına bakıyorum. Sadece etiketleme. Sadece etiketleme. Paylaşmak güzeldir. Buna bir itirazım yok. Ama elimizde artık taşın altına koyalım. Çok zor bir şey değil ya. Ya düşünün en basiti. Şu yavruya ne olurdu yani? En azından bir yuva bulana kadar birkaç ay geçici bir yuva, kimse mi yoktu orada? Dün paylaştığım benzin istasyonundaki konuşmayı belki duydunuz. Ben mama bırakayım diyorum. Soğuk bakıyor insanlar. Alayım diyorum. Dört gözleri gözleri parlıyor böyle bir an önce al diye. Ya ne kadar zor olabilir? Bu kadar mı kaybettik kendimizi? Diyorum ya, o köpek. O köpek olmayı başarmış. Biz insan olmayı başaramıyoruz. Sorun burada zaten. Onu başarsak aramızda hiçbir sıkıntı kalmayacak. Benim oğlum ya. Maşallah. Vallahi maşallah. Çok da güzel bir köpek. Ben de çok uzun süre kalacağını zannetmiyorum açıkçası. Harika bir köpek. Ee, paylaşacağım. Sahiplendirmeyle alakalı paylaşımlar yapacağım. Ben de çok uzun kalacağını zannetmiyorum. Mutlaka kısa zaman içerisinde sahiplenilir diye düşünüyorum. Çok çok özlerim gerçekten. Keyfi olarak köpek bakacak olsam bakmak isteyeceğim köpeklerden biridir. Herkesin ee, kendine özel ben şu köpeğe bakayım, ben bu köpeğe bakayım diye mutlaka bir isteği vardır. Önemli olan karşımıza çıkan ihtiyaç sahibi bir köpeğe bakmak. Ama onun haricinde dediğim gibi belki sempati duyduğu bir köpek vardır. Ben türünü dahi bilmiyorum ama o kadar güzel bir köpek ki seve seve gerçekten e, ömür boyu bakmak isteyeceğim bir köpek. Ama bu kez arkadaşlar e, gerçekten ihtiyaç sahibi olan, acil ihtiyacı olan, buraya gelmesi gereken köpeklerimize yer kalmıyor. Amacımız zaten bu. İnanın bana her defasında söylüyorum, kusura bakmayın ama İstanbul'da bir arazi kiralayıp arazinin etrafını çevirip arazinin içine oturmak, o köpeklere sadece orada bakmak gerçekten çok çok zor olmaz. Ama bunu yapan pek çok arkadaşımız var. Hepsinin eline koluna sağlık. Ama işte toplumsal olarak sorunu çözmüyor bu. Bu sorunu çözecek olan şey şu an izlediğiniz videolar. Ve bu videolar sayesinde sizlerin yapacağı bilinçlendirmeler. Ben biliyorum ki burada paylaştığımız şeyi pek çoğunuz kendi çevrenizde paylaşıyorsunuz. Kendi çevrenizde anlatıyorsunuz. Bununla alakalı çok güzel geri dönüşler alıyoruz.
Ne mutlu bana ve ne mutlu bize ki böyle bir parça insanların yüreğinde en azından bir merhamet kırıntısı oluşturabiliyoruz. Bir kıvılcım çakabiliyoruz ona dair. Çünkü şunu çok iyi biliyorum ya. Ben çok iyi biliyorum bunu. Şu köpeğin başını okşadığımızda bir çocuğa, bir gence ya da bir insana şu köpeğin başını okşama e, merhametini kazandırdığımızda topluma çok büyük bir kazanç sağlamış oluyoruz. Toplumun en küçük damarı, bireyi insandır çünkü ya. Biz o insana merhamet kazandırabilirsek şu hayvanların sayesinde yarın toplumu kazanmış olacağız. Aslında bu kadar basit bir denklem. Ama bunu başaramıyoruz. Güzelliğine bakın, gıkı çıkmıyor yavrumun ya. Ki canavar gibiydi biliyor musunuz? Bütün gün bütün gün geldiğinden beri hiç durmadı, hiç durmadı ve ilginç tarafı fırt diye kaçıyor. Nereden kaçıyor bilmiyorum. Bizimkiler şu an dışarı çıkamıyorlar çitlerden. Ama bu güzel fırt diye kaçıyor. Tuvaletini yapıyor anladığım kadarıyla, gördüm çünkü. Sonra tekrar geri dönüyor. Sorun şu, geri giremiyor. Nereden kaçtığını bilmiyorum ama sonra <laughs> bahçe kapısının önüne geliyor, duruyor öylece. Hemen içeri alırız tabii ki. İnşallah sabaha kadar da böyle yatacaktır. İnşallah sabah kalktığım zaman halının ortasında da şöyle kocaman bir <laughs> kahverengi cisim görmem diye düşünüyorum arkadaşlar. Görürsekçe yapacak bir şey yok. Onun canı sağ olsun arkadaşlar. Her zaman söylediğim bir şey var. Şu halıları bizi kefen niyetine sarıp gömeceklerini bilsek dahi çürüyecek gidecek her halükarda, kalmayacak burada. Ama bu cana yapacağımız iyilikler, bu cana e, sunacağımız katkılar her zaman bizle beraber yaşayacak, buna emin olun. Her zaman bizle beraber yaşayacak. Benim güzelim. Benim güzelim. Hadi kendine dikkat et. Sana iyi geceler, ben de yatayım, olur mu? Yatayım ben de şimdi.